Gittiğimizde gördüğümüz masa gerçekten çok güzel görünüyordu. Ortada bir tane ızgara var ve bu ızgaranın kendi kürekleri var. Küreklerin içerisinde malzemeleri koyup en son üzerine peynir koyup eritip yiyorsunuz ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir nevi bizim serpme kahvaltıların serpme akşam yemeği gibi çok güzel bir turşu ve soğan var burada. Bu gri soğanmış. Aslında normalde patates üzeri bu raklet baharatını koyuyorsunuz ve onun üzerine peyniri eritiyorsunuz. Ama biz tabii Türk olduğumuz için birçok şey denedik. Özellikle bu ananas üzeri peynir var ya, of kadar güzeldi ki. Kimin aklına gelir ananas üzeri peynirin güzel olacağı, ama zaten surat ifademde anlayacağınız üzere gerçekten çok beğendim bunu. Ortada bir ızgara varsa bir Türk her zaman sucuk ve kaşar koyar. Ben de öyle yaptım ve gerçekten bunu da çok beğendim. Burada eşimin çok sevdiği Bratwurst'tan yiyorum. Türkiye'de pek bulunmuyor bunlar ve sosis gibi bir şey. Peynir de böyle kaşar peynir değil, biraz daha kokulu bir peynir ve kokmasına rağmen ben sevdim bunu da. Şu ananaslı peynir yüzünden hayatıma kürek kürek yemek diye bir deyim girdi, inanamıyorum. Yemeği o kadar uzun süre yedik ki resmen bir litre ice tea bitirmişim. Bu arada masanın son hali böyle. Neredeyse her şeyi yedik. Bence ailece yapılacak çok güzel bir aktivite. Burada denizi çekmişim, manzara süper diye. Görüşürüz.